Yine bir okul günü. E, tabii ki yine rüzgar. Birazdan yağmur da başlar. Neyse ve Almanya'nın ayrılmaz özelliklerinden biri de geciken trenler. <laughs> Birazdan onu da göstereceğim. Bugün iki tane dersim var. Aslında ikisi birbiriyle kesişiyor. Fakat ikisi de Almanca. Geçen hafta bir tanesine gittim. E, tabii ki hiçbir şey anlamadım. Bildiğim üç beş <laughs> tane Almanca kelime var. Onlardan bazılarını mesela burada söyleyemiyorum bile. Üzücü olabilir. Neyse. Hocayla konuşmuştum. Derdimi anlattım. Almanca anlamadığımı vesaire. Dersleri İngilizce takip edem- edip edemeyeceğimi falan. Hocaya size mail atarım dedim. Atmadım. Neyse. Bu hafta içi atarım. Ödevi İngilizce hazırlayabileceğimi söyledi. Bir videoda buradaki üniversitelerdeki kredi sistemini, sınav sistemini anlatacağım. En azından benim üniversitemde. Öncesinde biraz araştırma yaparım. Belki bütün üniversiteler böyledir. Neyse, onu İngilizce hazırlayabileceğimi söyleyince ben de rahatladım. Bugün işte bir dersim daha var. İki haftadır hocası yoktu. Hiç girememiştim. Ona da bir gidip bakacağım. Ve şu an Wuppertal Hauptbahnhof'tayım. Ve bilin bakalım ne oldu. Yine gelmesi gereken tren yok. <laughs> Ben de böyle peronun sonuna doğru, kimsenin olmadığı yere doğru yürürken buldum kendimi video çekerken. Şimdi size sitem dolu bir ekran göstereceğim. Evet arkadaşlar, güzelce uygulamamızı açtık. Bilgilerimizi girdik. Şu S yirmi sekiz zaten imkansızmış. Muhtemelen benim ineceğim durağa pas geçiyor. Hiç açmaya tenezzül bile etmiyorum. Şu mesela dokuz elli sekizde gelmesi gereken bir tren. Ama gelmesi gereken saatte tabii yirmi bir dakika sonra geleceğini vaat ediyor ki ben yirmi bir dakika sonra bile gelmeyebilir, hiç buraya uğramayabilir diyorum. Çünkü burada yirmi beş geçe R on üçün geleceği söyleniyor. R dört ve R on üç platform one'dan, yani şu an beklediğim platformdan geçiyor. İki ihtimal var. Ya bu hiç buraya gelmeyecek, bunu yaşamıştım daha önce. <laughs> Ya da bu da gecikmeye başlayacak. Mesela bazen diyorum ki ya bu o kadar gecikti, yolda yine gecikmeye devam edecek falan, arkasındakine mi insem? Sonra diyorum belki sakin ol, o da gecikecek. <laughs> O yüzden asla burada ilk yazan saate inanmayın.
Nächster Halt, Düsseldorf B. Planmäßig.
Sonunda okula geldik. Ama trenin geç gelmesi, trenin Düsseldorf Hauptbahnhof'ta uzun uzun beklemesi, otobüsü on üç dakika beklemem vesaire gibi detaylarla anca gelebildik. on buçukta burada olmam gerekiyordu. Şu an saat on bir buçuk. Halbuki yakın bir şehirde oturuyorum. Siz ne kadar erken de çıksanız, plan da yapsanız burada bunlar tutmuyor. İstanbul gibi stabil değil. Evet, okula geldim. Fakat derse girmedim. Çünkü ders Almanca. Ben yine ders araya girdiğinde hocayla bir konuşurum falan diyordum. Fakat zaten saat oldu on bir buçuk küsür bir şeyler. Şu an saati de unuttum. O yüzden ihtiyaçlar hiyerarşisinde daha üstte olan gıda ihtiyacımı karşılamak üzere üniversitenin yemekhanesine gidiyorum. O kadar geciktik ki bu toplu taşıma sistemi yüzünden <laughs> derse giremedim. Yani Almanya trenleri benim ilim irfan çeşmesinden bir yudum su almamı engelliyor. Evet, gıda ihtiyacını karşılamaya çalışan diğer kardeşlerimizle burada bekliyoruz. Ben bu Marmara'ya has bir şey sanıyordum ama burada da kapı önünde bekleme varmış. Evet arkadaşlar, geldik. Yemeğimizi aldık. Şöyle gördüğünüz gibi yemekhane bomboş. Çünkü erken geldim. <laughs> Günün ilk yemeğini alan ben olabilirim. Haklıydım, kazandım. Arkadaşlar buradaki menü sistemi daha farklı. Yani bizdeki gibi bir tablo sistemi yok. Marmara'da öyleydi. Benim bildiğim diğer üniversitelerde de öyle. Tablo olmuyor, farklı bir şey oluyor ama fix menü sistemi var. Mesela bu bir buçuk euro. Bir ana yemek olarak çıkıyor. Bu da bir buçuk euro bir ana yemek olarak çıkıyor. Buradaki öğrencilerin yüzde doksanı genelde bir tanesini seçiyor. Biz Türk'üz, bize bir tanesi yetmez. İkisini birden aldık. Bu tatlı bir euro. Ben böyle bir kombini dört euro yaptım. Genelde iki ana yemek bir tatlı vesaire yapıyorum. Ya da patatestir böyle. Pirinç var ama tam pilav da diyemiyorum. Sert pirinç. Ondan alıyorum. Güzel bir kombinasyon oluyor. Şimdi bana afiyet olsun. Az önce kütüphanedeydim. Dedim çıkayım biraz gezeyim. Yakın şehirlerden bazılarına gitmeyi düşünüyordum. Onlardan Solingen'e gideceğim bugün. Bir kale varmış. Bir de kalenin orada teleferik varmış. Oraya bir gidelim. Teleferiğe binelim açıksa. Sonra bir şehri de görmüş olurum. Daha da gitmem zaten Solingen <laughs> küçücük şehir. Gidip ne yapacağım?
Neyse, tam kütüphanedeydim dediğim gibi. Aşağıya doğru ineceğim. Bir baktım camdan aşağıya. Çok fena yağmur yağıyor. Ama öyle böyle değil. Benim yine sinirim bozuldu. Ya dedim bu nedir? Yine yağmur yağdı. İki kat indim sadece. İki kat. İkinci kattan zemine inene kadar yağmur durmuş. Bir damla yağmur yok. Burası da öyle enteresan bir <laughs> havaya sahip. Şimdi okulun yanında bir park var. İlk oraya gideceğim. Oradan tramvayla Düsseldorf Hauptbahnhof'a, oradan da Solingen'e. Bakalım neler göreceğiz. Yürürken Güzide okulumuzun futbol sahasını da keşfetmiş olduk. Böyle görünüyor. Gökyüzü falan bayağı iyi duruyor bu arada. Yalnız tribün göremedim. O yüzden stadyum diyesim gelmiyor. Enteresan. Olmamış. Neyse. Ben bu taraftan gelmiştim. Şuradan çıkalım. Bu Amerikan korku filmleri oluyor. İnsanlar hani <laughs> özel mülke giriyor falan arabalarıyla. Sonra orada bir tane katil oluyor, böyle elli dolara falan çekmişler sanki bütün filmi. O kalitedeki filmlerin giriş yolu gibi bir yol. Evet bakalım. Neyse, en azından Amerika'da değiliz. Bakalım ne çıkacak. Yalnız yolun görüntüsü bayağı iyi. İşte yerdeki yapraklar falan <laughs> güzel duruyor. Buradan biraz devam edelim. Yolumuz buradan zaten. Böyle sakin, <laughs> yeşil. Gerçi pek yeşil değil, biraz sarı bir yol buldum. Central Park'ta yürüyen Cüneyt Özdemir edasıyla kamera elimde yürüyorum. Arkadaşlar, Almanya'da benim bir şey dikkatimi çekti. Burada Alman yok. Gerçekten yok. Ben <laughs> neredeyse hiç Alman göremiyorum. Burası bildiğiniz minyatür bir Orta Doğu olmuş. Ve çok daha girift, çok daha kompost bir halde. <laughs> Böyle her yerde Arapça yazılar, Arapça tabelalar, Arapça dükkanlar. Yani tabelası <laughs> Arapça olan dükkanlar. Aynı şekilde Türkçe olanlar vesaire. Hintliler çok. Ben burada çok şaşırdım ama işte Asyalılar da var. İşte Çinliler, Koreliler falan. Yani sadece kendi dükkanlarını açanlarından bahsetmiyorum. Onlar zaten bu tarz azınlıkları görünür kılıyor. Fakat sokakta da hani sağıma çeviriyorum siyahi, soluma dönüyorum Asyalı, önümde işte Türk, Arap vesaire. Yok yani, burada Alman yok. Ya bu insanlar sokaklara <laughs> çıkmıyor, bütün gün evdeler ki yani ne kadar çıkmıyor olabilirler ki? Ya bana denk gelmediler o kadar çok, ya da gerçekten bu ülke multicultural zırvasıyla kendini bitirmiş. Tamam, nitelikli göç, niteliksiz göç vesaire. Bu ülkenin bunlara ihtiyacı var ama yani bilmiyorum arkadaşlar, <laughs> ekonominizi belki de küçültme pahasına bu kadar göç almayı bırakmalısınız. Çünkü ülkenin böyle demografik yapısı bu kadar değiştikten sonra o ilmek ilmek inşa ettiğiniz medeniyet çökebilir. Bunları göreceğiz. Yani ben Avrupa'da bunu gördüğüme çok şaşırdım ve diğer ülkelerde de durum bundan farklı değilmiş. İnternetten görüyorduk işte Fransa'daki, İtalya'daki mülteci akınını vesaireyi. Fakat işin içine girince burası bayağı bir çamur. Malum orman gibi bir yerden yürüyorum. İşin içine bu kadar girince ben durumu vehametini anladım. Türkiye'de de durum çok kötü. Hani biz Türkiye'de on yıl içinde bu işi halletmezsek <laughs> yirmi otuz yıl sonra Türkiye'nin geleceği noktayı düşünemiyorum. Hani Türkiye hem coğrafi yakınlığı hem de popülist siyasal İslamcı iktidarlarıyla birlikte çok daha tehlikeli günler yaşayabilir. Bunu da böyle bir aktarayım dedim. Burada da böyle göl gibi bir şey var, gölet gibi bir şey var. Şöyle göstereyim. O kadar negatif bastık. Biraz şöyle gözümüz gönlümüz açılsın. Güzel duruyor. Evet. Burası bayağı iyi bir yol ya. Şöyle. Sakin, kimse yok. Aslında burası çok huzurlu da bir ülke bir taraftan ama Türkiye gibi değil. Yani Türkiye'de her yer her an yaşıyor. Gecenin on ikisi, biri, ikisi, üçü ya Kadıköy'de yirmi dört saat hayat var neredeyse. Ben onu seven biri olarak burada biraz e, garipsiyorum buradaki durumu. Pazar günleri marketler kapalı, birçok yer kapalı, hayat duruyor. Bizde artık gariban millet olduğumuzdan mıdır nedir? Pazar, cumartesi, her gün her an çalışıyoruz. Tamam, <laughs> bizim insanımızın özlük hakları verilsin de bununla birlikte yine pazar günleri de yaşamaya devam edelim. Bu ülkede bayağı bir çalışmama durumu var. Hani bayramları vesairesi osu busu derken <laughs> biraz da galiba bu çalışma koşullarından dolayı çok fazla göçmene ihtiyaç duyuyorlar. Aslında arkadaşlar bu da bazı şeyleri açıklıyor. Buranın büyük sanayicileri, büyük para babaları işçilere biraz daha para verse, bu ülkenin kendi içindeki işsiz yığınları işlere kanalize etse aslında bu kadar göçe ihtiyaç duymayacaklar. Fakat buranın sosyal bir devlet olması, sosyal devlet olmasının getirdiği sosyal yardımlarla birlikte aslında insanlar da çok tembel. Bununla alakalı bir videodan da bahsedebilirim. Ben birkaç yıl önce görmüştüm. Birçok Alman işsizlik maaşı alıp, o işsizlik maaşı da yanılmıyorsam bir yıl mı bir buçuk yıl mı artık ne kadar veriliyor öyle bir şey. Bu süre boyunca İstanbul'da çok iyi şartlarda yaşıyorlarmış. E şimdi böyle para verirsen sen o insanlara tabii ki çalışmazlar. E onlar çalışmayınca da göçmen alırsın. Enteresan geliyor yani Avrupa'nın düştüğü bu durum beni şaşırtıyor. Burası böyle bayağı <laughs> güzel görünüyor. Onu da kayıt altına alayım dedim.
Bilmiyorum artık biz de göremediğimiz için mi bu kadar kartpostal vari geliyor bu görüntüler? Yoksa gerçekten güzel mi? Emin değilim. Burası otoyol. Bakın tren, ya tramvay hattı sanırım bu. Buradan geçiyor. Otoyol buradan geçiyor ama parkı birbirinden ayırmamışlar. Yani kocaman ormanlık bir alan gibi bir şey. Artık ne bilmiyorum burası ama <laughs> güzel. Yalnız gezi videosuna bak. Burası ne bilmiyorum. Görün işte, ben de sizinle aynı şeydeyim. Bir de araştırmakla mı uğraşacağım? Evet, gayet güzel, gayet güzel. Bu şey sistemi hoşuma gitti. Yani burayı bölük pörçük yapmamışlar. Çok güzel köprülerle birleştirmişler. Şu an çok nostaljik bir yerdeyim. Sanki Windows X P arka planın çekildiği alan gibi. Çok benziyor. Gökyüzünün canlılığı vesairesi <laughs> bayağı iyi. Şöyle yine burada gölümüz var. Devam edelim. Kulaklık da sürekli kulağımda. Çünkü yanımda biri yoksa <laughs> müzik dinlemeden duramıyorum. Sürekli bir gürültü olması lazım. Çünkü dışarının gerçek gürültüsünü ancak böyle engellediğimi <laughs> düşünüyorum. Benim için keyifli oluyor. Şu sıralar podcast dinliyorum. Bir podcast serisinin yarısını geçtim. Bitsin. <laughs> Ondan sonra tekrardan müziğe döneceğim gibi duruyor.
Solingen'e geldim. Şimdi Solingen Hauptbahnhof'tan ineceğim. Ama maalesef ki çocuk çok kötü bağırıyor. Gitmeyi düşündüğüm kale pazartesi günleri kapalıymış. Neyse arkadaşlar, çok üzüldüğünüzü biliyorum. Maalesef kale göremeyeceğiz. Zaten bizim güzel memleketimizin her yerinde kaleler var. Oraları görürüz bir gün elbet. Bir daha da ben Solingen'e gelmem. Daha da Solingen'e gelmem. Bir gidelim bakalım Hauptbahnhof'un etrafını falan bir gezeyim. Etraftaki merkezi, görülmeye değer mimari yapıları göreyim. Kalede eksik kalsın. Zaten Hauptbahnhof'tan bir saat otobüs yolculuğuyla gidiliyor. Otobüs artı yürüme vesaire. Bir saatte dön. Oho, kim uğraşacak onunla? Bu şekilde rasyonalize edeyim de bari <laughs> Solingen'e gelmişken onu görmemeyi kendime kabul ettireyim. Ben zaten bu kalenin kapalı olduğunu da daha bir saat, iki saat önce falan fark ettim. Daha Düsseldorf'ta parkta dolanırken. Neyse olsun. Kaleyi internetten de görürüz, bir şey olmaz. Arkadaşlar Solingen'deyim. Böyle çok güzel bir şekilde Hauptbahnhof'ta duvarları boyamışlar. Güzel olmuş. Az önce de böyle gayet tatlı bir çekim yapıyordum. Sonra bir anda burada bozuldu ve burada çok korkunç bir sidik kokusu var. Almanya'da beni en çok şaşırtan şeylerden biri oydu. Burası çok kötü kokuyor. Ve bunu başka yerlerde de oluyor. Mesela trenin içinin koktuğunu hatırlıyorum. Otobüsler kokabiliyor. Böyle şehrin merkezinde bir yerleri. Hani burada da ciddi bir homeless popülasyonu var. Ve böyle berduş tipler de var artık. Junkie mi diyelim, ayyaş mı diyelim ya da her ikisi birden mi? Gerçekten öyle hayattan ümidini kesmiş, suratları garip olmuş artık kullandıkları maddelerden birine. Çok fazla insan var. İlginç geliyor ve burası gerçekten çok kötü kokuyor ya. Öf, şu yerdeki sıvıların falan bir etkisi var mıdır bilmiyorum ama gerçekten iğrenç kokuyor. Hauptbahnhof'tan çıkınca böyle otobüs peronları karşılıyor size. Solingen'de. Artık ben doğru çıkıştan mı çıktım? Yoksa tek çıkış bu mu bilmiyorum. Bana bu anlamda biraz Wuppertal'ı anımsattı. Ama burası daha sakin gözüküyor. Böyle doğru dürüst insan yok. Arabalar az. Zaten tren <laughs> şeyi sayısı bile az gibiydi. Şöyle ufak ufak caddenin ortalarına doğru yürüyelim. Evet, burası bayağı sakin duruyor. Zaten nüfusu az. Onu biliyoruz. İnternetten gördük. Ama şehir de durgun. Aa, troleybüs var. Burada kullanılıyormuş. Çok güzel. Bu zamanında İstanbul'da kullanılmış. Tabii bizim tevellüt yetmiyor. <laughs> Biz o zaman yoktuk bile. Bunlara İstanbul'da boynuzlu deniyormuş. Bana böyle çok Tatlı bir ulaşım aracı olarak geliyor. Ekonomik de sanırım. Ama biraz araştırdığıma göre İstanbul'da kullanılanlar sürekli o yukarıdaki şeyden çıkıyormuş ve ulaşım felç olabiliyormuş. Şu şekilde. Yukarıdaki kablolardan gücünü alıyor troleybüs. Ve araç böyle hareket ediyor. Yani biraz şey gibi. Yukarıya bağlı bir tramvay gibi ama tekerlekleri var. Böyle ilginç bir <laughs> benzetme yaptım. Ama bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. İşte ben tam bir akademisyen edasıyla size bir şeyler öğreteceğim, sakin olun. Şehre indikten birkaç saniye sonra yağmur atıştırmaya başladım. Birazdan böyle sağanak yağmur başlarsa hiç şaşırmam. Hani böyle trenin içindeyken yağmaz, kapalı mekandayken yağmaz. Ne zaman böyle sokaklara bir bakayım, etrafta ne var ne yok çözmeye çalışayım, bir fotoğraf çekeyim desem yağmur yağıyor. Ben çözemedim. Şöyle Solingen'de köstebek gibi oyulmuş. <clears throat> Böyle her tarafı delik deşik. Burası anladığım kadarıyla şehrin böyle merkez alışveriş caddesi. Ama gerçekten çok kötü görünüyor. Yani hangi şehre gitsem bu durum var. Muhtemelen bu eyalette olabilir. Bu yakın şehirlerde olabilir ya da Almanya'nın genelinde olabilir. Bilmiyorum ama bir altyapı yenileme çalışması var. Şu siyah borular nedir? Bunları araştırırız. Düsseldorf böyle. Wuppertal böyle. Solingen böyle. Her yer köstebek gibi kazılmış edilmiş. Çamur içinde. Yani öyle bir döneme denk geldim ki ben burada. Hem her taraf bu şekilde <laughs> darma duman edilmiş. Hem sürekli yağmur yağıyor. Soğuk. Neyse biraz mızmızlandık ama olsun. Bugünleri de böyle anımsayacağız. Bugünlerin karakteristik özelliği olarak. Yine de farklı bir şehir. Güzel duruyor yani. Yağmur başladı. Zaten şehirde beş kişi vardı. Onların da yarısı kaçıştı. Beni sarmadı burası ya. Hani niye geldim demiyorum. <laughs> Ama böyle yüzeysel bir gezmeyle, Hauptbahnhof'un etrafını bir kontrol etmeyle Solingen dandik duruyor. Pek cezbetmedi beni. Ama sanırım bu şehrin merkezi noktaları Hauptbahnhof'tan uzak yerlere de konuşlanmış gibi. Ama inanın hiç Solingen'de merkez noktası arayacak değilim. <laughs> Diyor şehre bu kadar sinirlenmişim. Yok, sinirlenme değil, böyle güzel bir meydanı var. Burada ne güzel yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan falan yapılır. Bunları biz Vali Bey'e söyleyelim. Şöyle tatlı bir merdiven. Yani ben burada şeyleri çok seviyorum. Bu binaları. Bunlar muhtemelen gerçekten de eski binalar. Hani modernize edilmiştir kimisi. Ama kasten de eski görünümlü yeni bina olduğunu da zannetmiyorum. Bayağı iyi bir mimari. Ha deprem bölgesi falan değil. Onun etkisi vardır ama adamlar kaliteli yapmış.
Balkonlar gayet hoş duruyor. Ve yine çalışmalar. Ben şurada bir buçuk iki saat şu iş makinesini izleyeyim. Sonra devam ederiz. Şaka tabii. Belki de gerçek. Bilemezsiniz şimdi, ben onu montajda atacağım belki de. Yine geliyor. Kara bulutlar yine geliyor. <laughs> Winter is coming gibi. Birazdan burada korkunç bir yağmur başlayabilir. Şehri biraz keşfedeyim dedim de sarmadı arkadaşlar. Buraya gelmeyin. İsterseniz de gelin ya, bir şey kaybetmezsiniz ama <laughs> pek kazanacağız bir şey de olmaz. Arkadaşlar şu an Solingen'de öyle korkunç bir kömür kokusu var ki boğazım şişti. Hani burada da mı doğalgaz yok? Çünkü bizim böyle küçük ilçelerde olan bir koku oluyor Türkiye'de. Böyle kömür kokusu, kaloriferin kokusu. Belki <laughs> İstanbul'da yaşayanlar, büyük şehirlerde yaşayanlar bilmez. Gerçi ben de İstanbul'da yaşıyorum da böyle gittikçe görüyorum. Çok boğucu bir kokudur. Kışlar özellikle. Yani o şehirlerde açık havada durmak çok mantıklı olmaz. Hele böyle tam urban, şehir merkezlerinde falan çok daha korkunç oluyor kokular birbirinin üstüne bindiği için. Şu an burada da o kokuyu aldım. Nasıl bir kömür yaktılarsa korkunç kokuyor. Ben şimdi buraya çıktım. Neden çıktım? Hauptbahnhof'a doğru gidiyorum. Wuppertal trenine binip memlekete dönme zamanı gelmiş gibi görünüyor. Çünkü burada gerçekten hiçbir şey yok. Etrafı biraz dolandım. Eğer bir gün bu videoyu izleyip kardeşim Solingen'e gitmişsin, burayı görmemişsin falan derseniz muhtemelen ben o sırada Türkiye'de olacağım. <laughs> O yüzden o yorumları böyle <laughs> sakince atın. Çünkü pişman olabilir. La o kadar gittik, burayı da görmeden döndük falan diye. Arkadaşlar Solingen Hauptbahnhof'un önündeyim. Birkaç dakika sonra tren gelecek. Ona bineceğim. Ve etrafına bir bakındım istasyonu. Ama yok, gerçekten <laughs> kayda değer bir şey görmedim. İnternetten üstün körü bir araştırma yapmıştım. Hani bir şehrin gezilecek yerlerinde A V M'ler falan çıkıyorsa zaten o şehirde <laughs> pek bir şey olmaz gibi. Zaten buradaki şehir mantığı da bizimki gibi değil. Hani bizim ilçe dediğimiz yerlere burada şehir diyorlar. Hepsini o şekilde ayırmışlar. O yüzden burası hayal kırıklığı demeyeyim ama çok da beklentisi yüksek olmayan insanlar için belki mutlu <laughs> edecek bir yer olabilir burası. Küçük bir yer, tatlı bir yer. Niye geldim demiyorum. Zaten yaşadığım yere de çok yakın. on beş dakikalık bir tren yolculuğuyla gideceğim. İşte Düsseldorf, Solingen, Wuppertal hepsi birbirine çok yakın yerler. O yüzden bana çok bir şey kaybettirmedi. Yeni bir yer görmüş olduk. En azından aklımda kalmaz. Bir şehir bir şehirdir diyeceğiz artık. Memlekete geldik.
Wuppertal Hauptbahnhof'un önündeki <laughs> Noel pazarları sanırım tamamlanmak üzere. Işıkları falan yakmışlar. Dinsel şeyleri sevmem. Ama bu görsel bir şölen olduğu için hoşuma gidiyor. Tatlı duruyor. Hani bu insanlar artık bunu biraz daha ırksal kimliklerinin bir parçası yapmışlar gibi geliyor bana. Böyle tatlı. İşte Düsseldorf'ta da kurulmuş. Burada da kuruluyor. Burada birkaç noktada gördüm. Düsseldorf'ta da birkaç noktada gördüm. Çok güzel ya. İyice kurulsun. Birkaç haftaya tamamlanır diye düşünüyorum. En geç artık bunun <laughs> usulü nedir bilmiyorum ama güzel olur. Bunlarla alakalı videolarda çekerim. Çok tatlı böyle Noel kurabiyesi kokuları falan gelmişti Düsseldorf'ta. Buraya geldim geleli bu zeminin kuru olduğu bir anı hatırlamıyorum ya. Bir gün yağmur yağmadıysa bile ıslak burası. Çünkü illa böyle hafif çiseliyor, bir şey oluyor. Hep nemli, hep nemli. Ama şu an tatlı duruyor işte. Ağaçlardır, Noel ağaçları, çam ağaçları, insanlardır falan güzel. Bir de bu saatler tatlı oluyor. Ne güneş var ne de gün tamamen kararmış. Güzel bir dramatik atmosfer.
Джорджа.
Evet, günü bitirdim. Eve varmak üzereyim. <laughs> Yine gezelim görelim minvalinde. Değişik bir gün oldu. Ana depomuza bir yeni video eklemiş olduk. Böyle böyle gelişecek bu iş ya.